Çok güzel bir şey. Randevusuz gelip görüşmek. Ben de ilk defa geliyorum. Görüşeceğim inşallah.
Oo, mikrofon geldi. Ben ilk defa katılıyorum. Başkanın böyle bir şey yapmasını çok iyi buluyorum.
Ataşehir için gece gündüz çalışacağız. Belediye başkanının mesaisi olmaz demişti. Sabah 7'de sizi burada bulacağımızı inanmıyorduk diyen komşularımız var. Ben dedim ki diyor eşine diyor, gideceğiz ama bunlar gelmemiştir dedim. Ama utandırdınız beni diyor.
Halka inen bir belediyecilik anlayışı. Bu da hoşuma gitti. En azından varlığımızın belirlenmesi açısından belediyemizin bizi gördüğünü gösteriyor. Teşekkür ediyorum.
Buraya geldiğimde baktım insanlar dertlerini güzelce anlatabiliyor. Müdürlerimiz, başkanımız hepimizle ilgilendi ayrı ayrı. Güler yüzü bir şekilde biz de çok memnun olduk. Mahallemizdeki sorunlarımızı hem anlattık hem onları takdir ettik, teşekkür ettik. Karşılıklı bir diyalogumuz oldu. Çok mutlu oldum.